Bir de jikleden bahsedeyim size. Jikle ne demek? Ne işe yarar? Karbüratör de mübarek ne pismiş ya. Jiklenin mantığı arkadaşlar, biraz önce size burada diyaframın orada ne bahsetmiştim? İki tane delik göstermiştim. Bu iki deliği kontrol eden süren vidalar bunlardı. Bu vidalar o deliklerin gidişini, yani yakıtın gidişini kapatıyorlardı, açıyorlardı. Peki burada ne vardı? Kelebek vardı. Gaz kelebeği değil de rölanti jikle kelebeği. Jikle kelebeği açıkken normalde motorunuz normal çalışır. Hepsi aktifken. Şöyle bakın. Bütün kelebekler açık. Emiş boğazı açık. Hava rahat gidiyor şu anda. Gazı kapattım. Hava gitmiyor. Bir de jikleyi çektiğiniz zaman bu deminki bahsetmiş olduğum şamandıra diyaframın olduğu yerden motor yakıtı daha rahat çekebilsin diye motor soğukken bu jikleyi kapatırız. Bu jiklenin görevi budur arkadaşlar. Motoru ilk çalıştırmada yakıt sisteminin içine yakıtı tam doldurmak ve motorun içine karter bölümüne yakıtı göndermek amacı.